Yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz. Şimdi bir yöntem vardı. Sağ olsun Esko bir UC attı. 8000 UC attı. Yöntem şu. Daha ucuza bir araba kartı alma. Mesela nasıl? 4'e geldiğiniz zaman ilk gelmede şu 4'ten ödülleri alıyorsunuz. Sizi başa çekiyor. Bir daha 4'e geldiğiniz zaman buradan tekrar 4'te kalmanız gerekiyor. Ödülleri al dediğinizde bize 250 tane şu ödülden veriyor. Totalde 7 kere bunu mesela 8000 UC ile yapabilirsek 8000 UC'ye arabayı almış olacağız. Yani öyle dediler, bir deniyoruz şimdi. Hadi bakalım. Bir ilerle. Başarısız. Bakalım bizde ne kadar şans varsa artık. Yine başarısız. Çok iyi. Bak 4'te bir kaldık. Şimdi 4'ü al. Şimdi bak 4'ü alıyoruz. Al dedik. Tamam. Şimdi aldık. Şimdi başlayacağız. Bakalım anlattıklarına göre. Bakalım nasıl olacak. Bir daha ilerle dedikleri gibi mi? 3 ilerledi. Şu an 1 ilerlemem gerekiyor. İnşallah bir ilerler. 5 ilerlerse, hani 5'e gelirse hızlan dediğimde 4'e düşüyormuş. Bakalım öyle mi olacak? 4. Şimdi al. Bak şimdi alacağız. Al. Ya İkisini de birden alman gerekiyor. Şimdi 250 alacağız. Bak. Şimdi bunu da aldın. Geç baştan. Bakalım. Aleykümselam. Öyle miymiş, değil miymiş? En azından 250 aldığımızı görürsek en azından abicim gidecek bir şeye deniyoruz. Yani denemek için aldık bunu. Benim burada araba almam değil. Olay bu olayın aslını astarını araştırmak için. Böyle bir şey var mı?
Kardeşim burada benim araba almak niyetim değil arkadaşlar. Sadece bir olay var. Olay dedikleri gibi mi? Benim bir araba almakla bir işim yok. Şimdi bir bakalım. 4'te kaldı. Şimdi. Şimdi bak 4'te kaldı, al. 250. Şimdi arkadaşlar ola ki <laughs> 5 kere daha, 5 kere daha bunu alabilirsek böyle daha uyguna araba alabiliyoruz. Baba şimdi gördük, 250 aldık. Bak 250 aldık. Eğer ki dedikleri gibi ise daha uyguna araba alabiliyoruz. Ki öyle gözüküyor. Yani en kötü yine 10, 12, 13K'da, en kötü 13, 10, 12, 13K'da bir araba alabiliyorsun. Yani 20.000 UC'ye araba almaktansa 12, 13K'da bu arabayı almak, bu arabayı 12, 13K'da almak efsane. Niye millet 10K karım var yani. Şimdi 250. Bizim mesela 3 kere denk geldik değil mi biz buraya? Bakın. Biz şimdi 3 kere denk geldik buraya. 500 oradan gitti. Bak 500 oradan gitti mesela. 500 oradan gitmeseydi 750 idi. Bak 750 idi. 750 idi mesela. 500 ilerledik diye iki kere aldık ya. Şimdi bir ilerlerse sıkıntı yok. Bir ilerlerse 500 olacak. Bir ilerle 1. Al abi. Bak şu an 500, 750, 1000. Baba 1000, 1000. Bak 4000, 4000 UC'ye 1000 aldık ya. Abi harbiden alınıyor lan. Abi efsane bir şey. 500. Abi 1000 olmuştu. Önceden şu ikisini alsak hani olsa imkan 1000 olmuştu, 1000. Ve yeterdi UC. Abi 10K'yı alabiliyorsunuz. Hadi canım. Abi çok iyi ya. Ve abi 750. Ulan 2K UC yeter mi? Ulan arabayı <laughs> alacağız.
Al 750. Baba 8K UC yetiyor neredeyse. Abi iki kere şuradan aldık ya biz. O olmasa yetiyor lan. Son bir HK 1500 olacak. Baba yani ilk yapmada gider bu kadar. İkinci de 8K'ya araba alıyorsun buradan. Hadi lan bir ilerle. La bir ilerle bir. Abi efsane. Hadi canım. Oho 1000 oldu. Abi 500. Esko. <laughs> Esko. <laughs> Esko bir UC daha atabileceğim mi? <laughs> Şöyle küçük UC'den. Abi 1000 ödül al. 1000. Abi bir UC daha atabilecek var mı ya? <laughs> Az bir şey. Bir 3000 UC yeter herhalde. Bir 3000 UC yeter herhalde ya. Ama arabayı hazır <laughs> alak var. <laughs> Abi efsane ötesi bir şey bu. Abi efsane ötesi bir şey bu. Hadi lan bir iki ilerlerse. Hadi lan bir iki ilerle. Bir şey istemiyorum. İki ilerle. Abi oha. Abi oha. Vallahi UC atabilecek var mı? Abi bir UC atabilecek var mı be? Allah. <laughs> Araba alacağız abi 8000 UC'ye. Abi araba alacağız. Araba 8000 UC'ye araba alacağız. Yalan dolan. Nesi yalan dolan? Millet yarım saattir görüyor yayında yalan dolan diyor. Haydi gidelim. Haydi. Ulan var ya bir dörde ilerlerse. Ulan bir dörde ilerlerse gerek bile yok. Şanslıysan. Hadi lan dörtte kal. İki. Hadi lan bir dört kal. Hiç gerek bile yok. Haydi canım. Abi 1500 1200 UC yeter. 1200 UC atabilecek var mı? Abi 1200 UC atabilecek var mı? Abi çok acil 1200 UC atabilecek var mı be?
Abi 8K 9K'ya araba alıyorsun. Araba 10K'ya araba alıyor ve almıştık zaten biz arabayı 6K'da aldık. Normalde arabayı 6K'da aldık şu ikisini aldığımız için. Ne 6K'sı? Arabayı 5K'da filan aldım ben normalde. Hızlan değil, hızlan değil. 1200 UC lazım. Hayır, hızlan değil abicim. Hızlanı 5'te yapmam gerekiyor. Yok abicim yok. Yok abicim yok. Abi efsane bir şey bu ya. 1200 UC'ye herhalde almış oluyorum. 3 garanti ilerleme. Kendime benim param mı var kendime atayım? Manyağa bak. Abicim hızlan olmuyor, hızlan olmuyor. Hızlan olmuyor. Hayır, o yöntem farklı bir yöntem. Eyvallah canını yerim. Biri UC attı. Çok teşekkür ediyorum. Kesesine bereket. Şimdi temkinli ilerleme. Kim attı bilmiyorum. Dörtte kal bitir bu işi. Abi dörtte kal bitsin. Kal. Tamam hadi bak dört. Vallahi başka ilerleme. Bak 5'e gitme, 6'ya gitme, 7'ye falan gitme. Sadece ama sadece 4'te kal. Tek istediğim bu. Abi arabayı aldık. Abi arabayı aldık, aldık, aldık arabayı <laughs> lan. Arabayı aldık. Al arabayı aldık. Arabayı aldık. Esko, Esko sana gönderiyorum Esko. UC'yi sen mi attın hepsini? Esko. Esko tüm UC'leri sen mi attıydın? Atıyorum sana arabayı. Buradan alınıyor. Tamam sana gönderiyorum baba arabayı. Senin UC'n abi gördüğünüz gibi ee, yok adam attı abicim. Adam 10 bin UC attı. Adam adam 10 bin UC attı. Şu videoyu şurada bitirelim arkadaşlar. Bu YouTube'a gidecek. Sonrasında konuşuruz. <laughs> Bu YouTube'lukta teşekkür ediyorum izleyen olursa. Gördüğünüz gibi efsane. Gerçekten.